Aleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda arkadaşlar Arapça yedinci sınıf birinci dönem birinci yazılı sınavı soruları ve cevaplarını ele alacağız arkadaşlar. Umarım bu videoyu izledikten sonra sınavlarınızda daha güzel, daha yüksek notlar alabilirsiniz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki diyaloğu yan tarafa tercüme ediniz. Arkadaşlar demiş ene ve usreti, ben ve ve usreti ailem. İsmi Leyla. İsmim Leyla. Uridu istiyorum. En uarrifekum bi usreti. Size ailemi tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bunu buraya da yazdım ki sizler rahat görebilirsiniz anlamını. Evet, ben direkt okuyacağım buradan arkadaşlar. Valideti mümerridetun. Annem hemşiredir. Ve hiye ve o tuhibbu seviyor. Mihnetuha mesleğini çok ve o mesleğini çok seviyor. Lienneha çünkü o tahdimul merda hastalara hizmet ediyor. Validi babam habbazun fırıncıdır. Yasna'u üretil el, üretir el hubz ekmek. Ekmek üretir. Ahil kebir büyük kardeşim mühendisun mimariyun inşaat mühendisidir. Ve huve ve o yusammimu tasarlar beyten cediden yeni bir ev tasarlar. Ahi sagir küçük kardeşim tayyarun pilottur. Ve huve ve o ya'melu çalışıyor fi şirketin hassetin özel bir şirkette çalışıyor. Uhtil kebire büyük kız kardeşim hayyatetun terzidir. Ve hiye ve o tuhayyitu dikiyor el melabis elbiseler el cemile güzel elbiseler dikiyor. Uhti sagire küçük kız kardeşim tabbâhetun aşçıdır. Tatbuhu pişirir el at'imetel lezize lezzetli yemekler pişirir. Arkadaşlar anlamını buraya da yazdım. Buradan bakabilirsiniz. İkinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Boşlukları uygun kelimeler ile doldurunuz. Önce yukarıdaki kelimelerin anlamlarını sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Es-seyyaretu araba demek. El-hubz ekmek demek. El-esas eşya, mobilya demek arkadaşlar. Mobilyalar, eşyalar. El-melabis elbiseler. Şimdi bunları yerleştirelim. Ene neccarun ben marangozum. Esna'u üretirim. Ne üretir arkadaşlar marangoz? El-esas değil mi? Mobilyalar ya da eşyalar üretir. İkincisine bakalım. Ene musallihun ben tamirciyim. Usallihu tamir ederim. Neyi tamir eder arkadaşlar? Arabayı değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Es-seyyare araba tamir ederim. Ene hayyatun ben terziyim. Uhayyitu dikerim. Ne diker arkadaşlar? Melabis elbiseler dikerim. Ene habbazun Ene habbazun arkadaşlar ben fırıncıyım. Ben buraya yanlışlıkla yazmışım arkadaşlar. Ben fırıncıyım. Burada ufak bir yanlışlık olmuş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ene habbazun ben fırıncıyım. Esna'u üretirim. Ne üretirim arkadaşlar? El hubz ekmek üretirim. Evet, üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki Arapça kelimeleri anlamları ile eşleştiriniz. Arkadaşlar demiş ki müderrisul lugatul arabiyye. Hangi öğretmen arkadaşlar? Arapça öğretmeni değil mi? Evet. Müderrisul musika arkadaşlar müzik öğretmeni. Müderrisut tarih arkadaşlar tarih öğretmeni. Müderrisul lugatut Türkiye Türkçe öğretmeni arkadaşlar. Müderrisul resim resim öğretmeni. Müderrisul ulum fen öğretmeni. Müderrisetur riyade beden eğitimi öğretmeni, spor öğretmeni. Müderrisul riyadiyat matematik öğretmeni. Ne yaptık arkadaşlar? Böylece bunları yapmış olduk. Evet, şimdi dördüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki meslekleri anlamları ile eşleştiriniz. Müzi'atun ne demek arkadaşlar? Sunucu ya da spiker demek değil mi? Birinci resim. Cezzarun arkadaşlar ne demek? Kasap demek. İkinci resim. Fellahun arkadaşlar çiftçi demek. Dördüncü resim. Evet. Habbazun arkadaşlar fırıncı demek. Fırıncı burada arkadaşlar altı numara. Hayyatun terzi demek arkadaşlar üç numara. Mudifetun hostes demek arkadaşlar beş numara. Mümerridetun hemşire arkadaşlar yedi numara. Saikun şoför arkadaşlar. Şoför sekiz numara. Evet, tayyarun pilot arkadaşlar. Pilot dokuz numara. Musallihun tamirci, tamirci de on numara. Evet arkadaşlar bu sayfayı bitirdik. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız demiş. Valideti annem takdimul merda hizmet eder hastalara. O zaman cevap ne oluyor arkadaşlar? B şıkkı oluyor. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Ualicül esnan diyen bir kimsenin mesleği nedir? Ualicül esnan arkadaşlar dişleri tedavi ederim. O zaman bu ne olur arkadaşlar? Sahafiyyun gazeteci demek. Tabibetun nefsiyetun ruh doktoru demek arkadaşlar. Muhasibun muhasebeci demek arkadaşlar. O zaman cevabımız ne arkadaşlar? Tabibetül esnan. Bu nedir arkadaşlar? Diş doktorudur. Evet, şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Müderrisul ulum demiş ki bir öğretmen. Hangi öğretmen? Fen öğretmeni arkadaşlar. Fen öğretmeni fil nerededir arkadaşlar? Fen öğretmeni nerede olabilir? Muhteberul luga dil laboratuvarında mı? Ka'atul musika müzik salonunda mı? Saletur riyade spor salonunda mı? El muhteber laboratuvarda mı? Tabii ki de arkadaşlar laboratuvardadır. O zaman ne oluyor? Müderrisul ulum fil muhteber yani fen öğretmeni laboratuvardadır.
Şimdi sıradaki sorumuza geçiyoruz. Setusbihu olacak Ayşe muhamiyeten. Demiş ki Ayşe gelecekte ne olacak arkadaşlar? Avukat olacak. Muhamiyeten avukat demek arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Ene kadin, ben hakimim. Ahkumu hasebel kavanin. Ben hakimim. Kanunlara göre hüküm veririm. Sıradaki soruya geçelim arkadaşlar. Resimdeki mesleği bulunuz. Bu nedir arkadaşlar? Polis. Polis neydi? Şurtı. Eşşurtıyyu polis demek. Evet arkadaşlar, umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.